Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün borçlunun 3. kişideki hak ve alacaklarını haciz isteme konusuna değineceğim. Önceleri birinci ve ikinci haciz ihbarnamesi varken bu konuda sadece, şimdi artık üçüncü bir haciz ihbarnamesi de söz konusu. Birinci haciz ihbarnamesi ile üçüncü kişiye takip borçlusunun kendisinden olan alacağının haczedildiği, bundan böyle borcunu ancak icra dairesine ödeyebileceği ihtar edilir. Kendisi uyarılır. İtirazları varsa üçüncü kişi 7 gün içinde bunu icra dairesine bildirmelidir. Diğer türlü borç zimmetinde sayılıyor, nezdinde sayılıyor. İtiraz edilirse artık ikinci haciz ihbarnamesi gönderilmez. Takip alacaklısı icra mahkemesine müracaat edip üçüncü şahsın beyanının aksini iddia ediyorsa bunu ispat edip ceza ve tazminat talep edebilir. Yani ceza davası ve tazminat davası açabilir bu konuda. Üçüncü kişi birinci haciz ihbarnamesine süresinde itiraz etmezse kendisine ikinci haciz ihbarnamesi gönderilir. Bununla malın yedinde veya borcun zimmetinde sayıldığı bildirilir. Ayrıca 7 günlük itiraz süresi olduğu da bildirilip birinci haciz ihbarnamesinde belirtilen sebeplere dayanarak itiraz edebileceği bildirilir kendisine. Üçüncü kişi ikinci haciz ihbarnamesine itiraz etmezse borcun zimmetinde sayılması kesinleşir. Kendisine gönderilen haciz ihbarnamesine 7 gün içinde itiraz etmezse ve zimmetinde sayılan borcu icra dairesine ödemezse, yedinde sayılan malı icra dairesine teslim etmezse üçüncü kişiye üçüncü haciz ihbarnamesi gönderilir. Üçüncü haciz ihbarnamesi ile üçüncü kişiye 15 gün içinde parayı icra dairesine ödemesi veya yedinde sayılan malı teslim etmesi veya bu süre içinde dava açması, yani menfi tespit davası, aksi takdirde zimmetinde sayılan borcu ödemeye veya yedinde sayılan malı teslime zorlanacağı bildirilir. Şimdi bu bazen hani kişilerin anne babasına, kardeşlerine, yani daha doğrusu borçlunun kimle alacağı hakkı varsa alacaklı kendi alacağını korumak için bunu kişilere de haciz gönderebilmesini hani icra dairesine isteyebiliyor. Böyle bir Yargıtay 12. Hukuk Dairesi'nin bir kararını buldum. 2016'ya 3856 esas, 2016'ya 19090 karar. Tarihi de 19.09.2016. Şimdi burada diyor ki özet olarak, kambiyo senetlerine mahsus haciz yoluyla başlatılan takipte alacaklının icra müdürlüğüne başvurarak borçlunun annesine haciz ihbarnamesi gönderilmesi talebinde bulunduğu, söz konusu istemin icra müdürlüğünün borçlunun annesi alelade bir üçüncü kişi olmadığından gönderilecek haciz ihbarnamelerinin aile bireylerini küçük düşüreceği gerekçesiyle reddine karar verildi diyor. Yani icra müdürlüğü demiş ki şimdi ben bunu haciz ihbarnamesini anneye yollarsam bu hani aile bireylerini küçük düşürür.
Bu sebeple reddetmiş. Karar Yargıtay'a gelmiş. Devamında da diyor ki bu kararın şikayet edilmesi üzerine mahkemece borçlunun annesinin alelade bir üçüncü kişi olmadığı, akrabalar arasında sarih yani açık bir hukuki işlemin varlığını ispat külfetinin iddia edene ait olduğu gerekçesiyle şikayetin reddine karar verildiği görülmüştür. İcra İflas Kanunu'nun 89. maddesinde düzenlenen haciz ihbarnamesi gönderilmesi, kanunun emreden hükmü olup alacaklının talebi halinde icra müdürlüğünce bu talebin yerine getirilmesi gerekmekte olup icra memurunun bu hususta takdir hakkı yoktur. Yani icra memuru hani dedi ya işte bu durum aile bireylerini küçük düşürebilir diye. Deniyor ki bu durum bu konuda icra memurunun takdir hakkı yoktur. Kaldı ki üçüncü kişi haciz ihbarnamesine itiraz etme hakkına da sahiptir. Yani anne itiraz edebilir. Hani ona zaten yasal olarak bu hak tanınmış. Senin böyle bir takdir hakkın yok deniliyor kararda. Mahkemece şikayetin kabulü ile yasaya aykırı müdürlük kararının kaldırılması gerekirken şikayetinin reddine dair hüküm tesisi isabetsizdir diye özet verilmiş bu kararda da. Bu şekilde arkadaşlar şimdi İcra İflas Kanunu 89. maddede hani üçüncü kişi parayı ödemek ya da malı teslim etmek zorunda kalırsa kötü niyetli olan alacaklıya, borçluya karşı istirdat yani geri alım davası açabilir. Ödemek zorunda kaldığı ya da teslim etmek zorunda kaldığı paranın, malın iadesini isteyebilir. Tabii değişiklikten önce de şöyle bir şey vardı. Bu üçüncü kişi sadece borçluya karşı tazminat davası açabiliyordu. Bu şekilde arkadaşlar.